Annem kaza geçirmiş. Hastaneye getiriyorlarmış.
Abla saçmalıyorsun herhalde, anneme bir şey olmaz.
Rana Hanım aradı. Hastaneye getiriyorlarmış. Kaza geçirmiş annem. Selin, Selin, Selin'i istiyorum.
Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane sakin, tamam dur dur.
İkizimi istiyorum. Selin'i istiyorum. Selin, Selin'i çağırın bana Selin.
Tamam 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 bak bak. Ee, şu an söyleyemeyiz tamam mı Selin'e? Ben Selin'in yanına gidiyorum, size durumu araştırın. Sakin.
Anne.
Konuştun mu annemle? Neredeymiş?
Arıyor, arıyor konuşacak.
Bir şey oldu. Bak ben Nazlı'nın sesini duydum. Ne dedi o?
Selin bak sen hastasın tamam mı? Yaran var lütfen.
Nazlı ile Peri nerede?
Selin hareket etmemelisin, yapma bunları.
Ya kötü hissediyorum. Burada duramıyorum.
Biliyorum, biliyorum. Ama lütfen.
Sana ne oldu? Benim yüzümden mi?
İyiyim ben. İşte sen kendini kötü hissedince ben de dayanamıyorum.
Gel yanıma gel. Gerçekten çok kötü bir rüyaydı Ali. Bizi bırakıp gidiyordu. Gerçek gibiydi. Ben onu çok üzdüm.
Üzgünüm Selin, çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Güneş, Güneş Mertoğlu. Benim annem, benim annem kaza geçirmiş. Durumu nasıl?
Sakin olun hanımefendi.
Ya ne sakin olacağım, sakin falan olamam. Güneş Mertoğlu, yalvarırım bir şey söyleyin. Annem kaza geçirmiş, durumu nasıl?
Nazlı, ben halledeyim bir dakika.
Bir bakar mısınız Güneş Mertoğlu?
Bakayım efendim.
Annem, benim annem Güneş Mertoğlu kaza geçirmiş. Durumu nasıl bir şey söyleyin.
Hanımefendi danışmadan öğrenebilirsiniz.
Hanımefendi. Ameliyata almışlar.
Ne?
Nazlı.
Annem ameliyata almışlar. Anneme, anneme ne oldu?
Nazlıcığım e, bir trafik kazası geçirmiş. E, e, bir araba çarpıp kaçmış.
Yok, yok olmaz. Yok, anneme araba çarpmaz.
Kızım, ne olursun sakin ol. Bak güçlü olmak zorundayız. Kötü düşünmeyelim. Bu hastanenin en iyi doktorları annenize bakıyor. Ellerinden geleni yapacaklar.
Ölecek mi benim annem? Şşt, Periciğim ne olur bak sakın. Tabii ki anneniz kurtulacak. O çok güçlü bir kadın. Biliyorsunuz.
Çocuklar, ne olur bize inanın. Biz hep yanınızda olacağız. Hadi ne olur biraz sakin olun, bekleyelim.
Annemin durumu nasıl?
Henüz devam ediyor. Birazdan sizi bilgilendirirler. Geçmiş olsun.
Ya yeter artık, bir şey söyleyin ya. Annemin durumu nasıl, biri bir şey söylesin ya.
Nazlı geçecek, geçecek hayat.
Ya geçecek mi? Ne geçecek ya? Kimse bir şey söylemiyor.
Komada, yoğun bakıma alıyorlar. Uyanacak değil mi? Bilmiyorlar.
Nasıl olur ya?
Ne nasıl olur?
Bir şey yok bir tane.
Kimle mesajlaşıyorsun sen? Versene şunu bana.
Selin tamam hadi yat, yarın sabah konuşuruz tamam?
Yarın falan konuşamayız. Versene telefonu bana.
Selin lütfen. Selin bak.
Nazlı nerede?
Selin yaran var bak, hareket etmesin dedi doktor lütfen.
Umurumda değil, tamam mı? Nazlı nerede?
Selin.
Selin.
Ne oldu anneme?
Annem uyuyor.
Uyuyor, ne oldu anneme?
Annem araba kazası geçirdi.
Ben görmüştüm, ben görmüştüm. Ben demiştim. Bir şey oldu demiştim. Annemi göreceğim ben.
Annemi göstermiyorlar Selin, gel.
Ben, ben söylemiştim. Kötü bir şey oldu demiştim. Sen biliyordun, sen niye söylemedin? Görmüştüm, ben görmüştüm. Bizi bırakıp gitmesin.
Annem bizi bırakıp gitmez. Bizi bırakıp gitmez o.
Ne zaman uyanacak annem?
Doktorlar kesin bir şey söyleyemiyor Perim.
Benim güzel annem. Hemen uyan.
Annem bizi nasıl uyandırırdı hatırlıyor musunuz?
Şarkı söyleyerek uyandırırdı.
Biz de onu şarkı söyleyerek iyileştirelim o zaman.
Olur ablacığım. Yaparız tabii.
Keşke bunlar bir rüya olsa. Böyle gözlerimi kapayıp açtığımda annem o yataktan kalksa. Bizi duyuyor mudur?
Duyuyordur ablacığım. Duyuyordur.
Hadi o zaman konuşalım onunla. Başla bakalım ilk fare.
Anne. Hani bana köpek alacaktık ya. İzmir'deki evde bakacaktım. Eğer istemiyorsan almayız.
Annem. Ben senin en huysuz, en arıza kızınım. Ama sen iyileş. Bu hastaneden çık. Bak söz veriyorum sana çok uysal olacağım. Ne istiyorsan hepsini yapacağım.
Bunların hepsi benim yüzümden oldu. En çok ben üzdüm seni. Ama sen uyan, yanımıza gel. Her şey senin istediğin yerden tekrar başlayacak. Yani biz kızların olarak sana söz veriyoruz.
Anneler kızlarına kızmazlar ki hiç.
Seni çok seviyorum. Bunu söyleyecektim.
Yerim ben seni. Ben size aşığım.
Ne geldiyse başımıza burada geldi. İstanbul benim kafamı çok karıştırdı.
Gelin bakayım bir annenize.
Sabah sabah bu yumuşluğu neye borçluyuz peki?